Allah beni! Allah!
Burası çok kalabalık oldu.
Geliyorsun değil mi bana, bir sorun yok.
Gelmezsem şerefsizim be!
Ne yapıp edip bu PC'nin o bursu almasını engellememiz lazım.
Cimbom'la Küçük Bey çıkıyor mu?
Yo, nereden çıkardın?
Özür dilerim Esma Hanım.
Başka tarafa doğru dilerim.
Sen var ya. Ay çok özür dilerim.
Kalimero.
Aferin kız.
Niye?
Kedi olalı bir fare tuttun.
O beyaz kafa bu sınavdan sıfır çekmeli, sıfır.
Sana beslediğim arzularla tüm Amazon kabilesi doyar Aziz'cim.
Öyle söyleme, fena oluyorum.
Ol anasını satayım.
Yensen de, yenilsen de, pis yediliysen de.
Pampiş fotoğrafı öyle olmaz, böyle olur.
Gençler, biraz gerginiz galiba.
Ben birazdan hepinizi gevşeteceğim, merak etmeyin.
Belki bu kavga onlardan kurtulmamız için de güzel bir fırsat olur.
Yoksullukları en büyük zenginlikleriydi. Bir de aşkları. Pis Yedili Salı akşamı yeni bölümüyle Show TV'de.